Elif neden ağlıyorsun? Elif. Anneciğim bir bakar mısın? Dur babasına sorayım. Niye ağlıyor Elif?
Yüz maskesini bulamıyorum.
Neyi bulamıyormuş?
Yüz maskesi.
Yüz maskesi mi? Onun için mi ağlıyorsun Elif?
Yok.
Sen maske mi aldın kendine? Bakın bildiğin bakım maskesi. Ne zaman aldın?
Bugün.
Nerede o zaman?
Anne ben onu yapayım dedim kaybetmeden.
Boş ver anneciğim ya.
Ya!
Elif boş ver, yapma. Ne yapacaksın? Kaybolmuş gitmiş işte.
Ya!
Ama yok anneciğim.
Sende mi?
Ne?
Sende mi?
Hayır bende değil gerçekten.
Anne şakaysa hiç komik değil.
Kızım bende değil. <laughs> Gerçekten bende değil Elif. Şu an senin haline gülüyorum Elif.
Bak gözümden anlıyorum he.
Elif bir maske için şu an bu hareketlerine gülüyorum senin. Gerçekten bende değil. Hadi anneciğim yatağına. Hadi gel. Hadi yatağına götüreyim.
Ya!
Hadi yatağına götüreyim seni Elif. Şımarma anneciğim.
Ya istemiyorum.
Ya nerede bu kızın maskesi? Nereye sakladıysan söyle, ağlatma artık ya.
Ya sen aldın şimdi yeme beni ya.
Ya gerçekten ben almadım. Elif nasıl bir maske tarif et de ben bulayım anneciğim.
Var bile.
Barbie'li mi bir de? Elif onu ben babanın elinde gördüm bugün. Ben sana söyleyeyim. Ben bugün onu babanın...
Baba ver ya, baba ver ya, hiç komik değil bak.
Hadi verir misin lütfen babası?
Ben sana bir soracağım.
Hı.
Onu kim sana aldı?
Sen oldun.
Peki sen sana aldığım şey ben niye saklıyorum kızım?
Hayır.
Ben sana almadım bir tane onu.
Elif onun elinde gördüm ben.
<laughs>
Yemin et, de ki yemin et.
Tamam gel.
Yemin et.
Gel bir odanı arayalım.
De ki yemin et bir tane.
Ben eminim. Ben sende gördüm onu.
Bak bir vallahi sen dalga geçiyor yemin ederim.
Ya galiba biliyorum sen de işte.
Gel gel Elif gel biz odana bakalım gel. Bulamazsak tekrar geleceğiz hesap sormaya. Gel bakalım anneciğim. Gel bir odana gidelim.
Baba.
Elif gel gel anneciğim gel.
Bak bak.
Gel kızım gel odana bir gidelim. Bir ışıklarını falan bir yakalım. Ha, ışıklar zaten yanıyormuş. Gel bakalım. Bir arayalım önce şuraları tamam. Aa. Şaka mı yapıyorsunuz? Buraya bakmadın mı? Elif dalga mı geçiyorsun sen bizle? Aa. Nereden çıktı dersin? Çekmecesindeydi. Aa, babasını da küstürdü. <laughs>
<laughs>
Bak.
Öp babanı, öp de barışın. Hadi gel sonra maskeyi yapalım gel. Elif.
Açacağım.
Hemen açmaya bakıyor. Kızım bıçakla açılmaz o gel. Açma yeri vardır.
Bak Poyraz şimdi yemek yemeyecek ya.
Açma yeri vardır. Gel o şeker falan zannedecek bunu şimdi gel. Yüzüne şimdi Elif'in böyle neymiş bu? Yüz bakım maskesiymiş. Elif'ciğim gel bakalım. Gel şuraya otur. Otur Elif. Barbie'li yüz bakım maskesi. Ay yok artık ya Elif ya. <laughs> Kızım bunu niye aldın sen ya? Elif anneciğim ya. Neyse aç bakalım hadi. Nasıl kullanılıyormuş bir bakalım Elif. Ne kadar duruyormuş yüzde. Ay dur dur dökülecek şimdi. İçerisinde bunun jeli falan var. Dur bakalım ne diyor? Cildiniz temizlenir ve yok bu değil. Kullanım kullanım kullanım. Ay kullanımı da galiba kapatmışlar biliyor musun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur bir dakika burada yazıyor, dur dur buldum.
<laughs> Yok.
Yüzünüzü temizleyip kuruladığınız cildinize maske uygulayınız.
Oyun.
10-15-30 dakika. Durulama gerektirmez. Durulamayacağız. Yüzünde duracak bu sadece.
Evet, ben de onu biliyordum işte.
Evet tacını tak bir kafana. Tak bakalım şunu, saçın gelmesin önüne.
Anne dur ama ilk önce şey yapalım.
Saçın önüne gelmesin.
Bunu anne ama bunun şuradaki saçlar önüme böyle çok geliyor. O yüzden hı.
Onlar mı geliyor? Başka tacın yok mu? Bir tacın daha olması gerekiyor.
Bir şey olmaz ya anne.
Hadi aç bakalım şunu o zaman. Gel. Aç bakalım şimdi şunu böyle yüzüne bir maske olarak yerleştireceğiz. Ne oldu?
Nasıl? Çok merak ettim. Elif nasıl bir şey çıktı Elif? Bak şimdi beni de heyecanlandırdın Elif. Elif <laughs> Aa, inanmıyorum.
Götür şey yap.
Ay bu çok güzel.
Götür miyav miyav yapayım ya.
Mia'ya mı yapalım? Elif Barbie'li. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Dışı Barbie'li zannediyordum. Dur dur, içerisinde bunun şey var, nemlendirici falan. Bakım yağları var. Sen şöyle uzan. Uzan şöyle. Şimdi bunu senin yüzüne yapalım.
Anne gidiyor.
Hadi. <laughs> Yok yok, salatalık değil. Maskeyi tutacağız. Uzan, gözlerini kapat bakalım. Hazır mısın?
Ama anne öyle yapılmaz.
Geliyor geliyor geliyor. Hazır mısın? Bir.
Anne öyle yapılmaz ki o.
Gözlerini kapat, biliyorum.
Açmıyorsun.
Açacağım. Kapat gözlerini. 1, 2, 3.
Yani.
Elif bu ne? <laughs> Elif çok komik görünüyorsun anneciğim ya. Hadi gel aynadan bak yüzüne. Gel Elif bir bakayım sana. Ha, şimdi takabilirsin tacını. Evet tak bakalım şimdi. Şimdi Barbie tacını da tak bakalım Elif. He. Dön bakalım şimdi bana. Aa, Elif bu ne? Elif babana göstersene bir yüzünü Elif. Babası bir bak bakalım Elif'e. Babası Elif. Poyraz görünce bakalım ne yapacak. Desin ablana bak diye.
Ya yemek yiyor çocuk.
Neyse tamam aynen.
Bak çocuk yemek yiyor.
Dur yemeğini yesin o Elif. Sen şimdi gel bakalım şöyle. Aynaya doğru gidelim, odana doğru. Aç bakalım ışıklarını Elif. Bak bakalım. <laughs> Tipine bakar mısınız Elif'in? Elif bu ne? Çok komik görünüyorsun <laughs> Elif.
İki göz.
Evet dur gözlerini kapatalım. Elif dur dur bak. Dur dur gözlerini kapatalım mı Elif? Gel bana.
Hı-hı.
Aa Elif dur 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 kaldır kafanı. Elif kafanı kaldır kaldır anneciğim. Kafanı bir kaldır bakayım, çok komik görünüyorsun. Dur bu gözü de açalım. Elif çok baksana bu nasıl bir şey ya. Bildiğin yüz oldu bu ya, baksana Elif. Heh, bak şimdi bana. Elif bak. Kendini görebiliyor musun? Yok.
Hı-hı.
Göremiyorsun. O zaman gözlerini aç biraz. Heh. Gözlerini biraz açabilirsin, tamam.
Hı-hı.
Yüzünde kalacak bu senin. Çıkaramazsın. En az 15 dakika dursun yüzünde. Nasıl görünüyor? Elif çok komik görünüyorsun. Mia nerede? Elif Mia'ya bak. Mia. Mia Elif'e bak. Mia. Mia Elif'e bak.
Şimdi ayağımı kokluyor.
Seni görürse korkacak. Hadi gel salona gidelim gel. Orada bekleyelim biraz. Hadi gel anneciğim gel, birazdan çıkaracağız Elif ya. Barbie yüz maskesi almışsın kendine ama çok komik oldun ya. Otur bakalım annem şöyle bir yüzünü görelim senin. Otur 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 bakalım anneciğim ya.
Salatalık yerin.
Hayır salatalık olmaz bunun üstüne.
<laughs>
Bunu çıkardıktan sonra salatalık koyarız üstüne. Tipe bak ya Elif, bu ne ya?
İki göz.
Çok komik görünüyorsun.
İki göz.
Mia, Mia buraya gel de Elif'e bak. Neyse anneciğim hadi bakalım. Birazdan çıkaracağız değil mi Elif?